Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki İzâ seeltumullâhe, eğer isteyecekseniz fes'eluhul firdevs. Firdevs cennetini isteyeceksiniz. O da çıtayı daha çok yükseliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Firdevs cennetini isteyeceksiniz. Fe inneha a'lel cennet. Çünkü cennetin en üstünü odur. Allah Azze ve Celle'nin hemen arşının altındadır o Firdevs cenneti. Onun bütün cennetlerdeki nehirlerin gözeleri Firdevs cennetindedir. En güzel nimetler, en büyük nimetler Firdevs cennetindedir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Azze ve Celle Resulümüz bunu açıklayınca, Firdevs cennetini açıklayınca diyor ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, o cennete girmek de öyle kolay değil. Firdevs cennetine girmek de o kadar kolay değil. Çünkü Firdevs cennetini, bütün cennetin şeylerini, imarını meleklere inşa ettirmiştir Allah Azze ve Celle. Ama bunun tefsirinde Firdevs cennetini bizzat Allah Azze ve Celle kudretiyle inşa etmiştir kardeşler. O yüzden cennetin üstünü, o yüzden cennetlerin en güzeli. Ama Allah'ımız Azze ve Celle bu cennete girecek olanlar da şunlardır diyor. Estaizu billah, kad eflehal mu'minun. Onlar feraha ermiştir. Onlar mümindir, onlar Müslümandır. Ellezînehum fî salâtihim khâşi'ûn. Onlar namazlarında huşu içindedir. Namaza durdukları zaman tevazu içinde, Allah Azze ve Celle görmeseler de Allahu Teala'nın kendini gördüğünü düşünerekten hep böyle Allah'ın rızasını arama peşindedirler. Namazlarında huşu içindedirler. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Bu çok önemli kardeşler. Onlar boş işlerden yüz çevirmişlerdir. Televizyonun karşısına geçip de film izlemez, dizi izlemez. Telefonu açıp da şunlar ne yapmış, bunlar ne yapmış yapmazlar diyor. Firdevs cennetinin taliplilerinden bahsediyor kardeşler. Yani şuradaki villana, villaya konacak birisinden bahsetmiyor. Villanın sahibinden bahsetmiyor. En yüce olan Firdevs'in cennetinden bahsediyor. Aziz Müslümanlar, aman bu cennet kaçırılır mı Allah rızası için? Biz niye geldik ki bu dünyaya? Bizim bu dünyaya gelinen amacımız zaten o cennete girip o cennetten de ila rabbiha nazira, Allah Azze ve Celle'nin vecihine bakmak. Başka bir gayemiz yok zaten. Siz zannediyor musunuz ki bu dünyaya geliş sebebimiz yemek, içmek, eğlenmek değil. Evet, yiyeceksin, çalışacaksın, helalinden kazanacaksın, evleneceksin, çoluk çocuk sahibi olacaksın. Ama senin dünyaya geliş sebebin bu değil diyor Allah Azze ve Celle. Senin dünyaya geliş sebebin beni bileceksin ve dünyada benim istediğim gibi yaşayacaksın, benim rızamı kazanacaksın ve cennetime gireceksin. Oradan da benim cemalimi seyredeceksin diyor Allah Azze ve Celle. Bakın boş yerlerden yüz çevirenler nereye giriyor? Firdevs cennetine. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Onlar zekatlarını hemen tarlasından, malından bir şey çıkmışsa hemen öşrünü verirler. Davarlarından bir şey olduğu zaman hemen zekatını verirler. Mallarından zekatını verirler. Paralarından zekatını verirler diyor Allah Azze ve Celle. Firdevs cennetinin sahipleri bunlar. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ اِلَّا عَلَى أَزْوَاجِهِمْ اَمَّا مَلَكَتْ اَيْمَانُهُمْ فَاِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ. Allah Azze ve Celle diyor ki onlar kendi eşlerinden başka kimseye dönüp de bakmazlar.
Dönüp de bakmazlar. Sadece kendi işleridir. Helali kimse ona bakar. Namuslarını muhafaza ederler diyor Allah Azze ve Celle. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Onlar emanetlere sahip, riayet ederler. Ve vermiş oldukları sözlere de riayet ederler. Emanet deyince hemen para verip veya da bir mal verip o emaneti saklamak gibi düşünmeyin kardeşler. O da emanettir. Ama inne envâlukum ve evlâdukum fitne diyor Allah Azze ve Celle. Size vermiş oldukları, vermiş olduğum çocuk size emanettir. O emaneti nasıl? Şimdi size birisi bir emanet verirse, düşünün. Adam dedi ki ya ben İstanbul'a gideceğim, şu arabayı al, bu sende emanet kalsın. Sen bu arabayı aldıktan sonra istediğin gibi kullanıp sonra da istediğin gibi satayım, yiyeyim, içeyim diyebilir misin? Onun üzerinde tasarrufun olmaz. Aynı şekilde Allah Azze ve Celle o çocuğu da sana emanet vermiş. O çocuğu sen istediğin gibi, yani dünyalık hayata uygun bir şekilde istediğin gibi o çocuğu ne yapamazsın? Yetiştiremezsin. Allah öyle bir tasarruf vermemiş sana Azze ve Celle. Ve'mur ehleke bis-salati ve's-sabir aleyha. Başka ayetinde diyor ki o çocuğu İslam üzere yetiştireceksin. Allah Azze ve Celle diyor. Demek ki emanet sadece mal, mülk değil kardeşler. Çocuk da sana emanet. O çocuğu İslam üzere yetiştireceksin. En son olarak da Allah'ımız Azze ve Celle diyor ki kardeşler وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Bak en son yine ne dedi? Onlar namazlarını muhafaza ederler. Namaz vakti girdiği zaman hemen namazlarını eda ederler. Sabah namazına kalktım kalkamadım derdi yok. Onların derdi çünkü namazdır. Onlar o namazları muhafaza ederler. İşte ulaike humul varisun ellezine yerisûnel firdevs hum fiyâ halidun. İşte bunlar Firdevs'e girecek olan mutlu insanlardır diyor Allah Azze ve Celle. Allah bizlere nasip eylesin aziz Müslüman.